Değerli oyuncular, kıymetli izleyiciler ve e-futbol tutkunları, hepiniz Türkiye Ligi E football Mobil Turnuvası'na hoş geldiniz. Bugün burada sadece bir turnuvaya başlamıyoruz. Aynı zamanda yeteneklerin, stratejinin ve tutkunun sahaya yansıdığı büyük bir mücadeleye adım atıyoruz. Her biriniz, saatlerinizi vererek, emek harcayarak ve pes etmeyerek bugünlere geldiniz. Şimdi o emeğin karşılığını sahada alma zamanı. Bu turnuva, yalnızca bireysel başarıların değil, aynı zamanda dostluğun, fair play ruhunun ve sporun birleştirici gücünün de göstergesi olacak. Burada kazanmak önemli. Ama asıl zafer, rekabete saygı duyarak, kendi sınırlarını aşarak ve sahaya yüreğini koyarak mücadele etmektir. Unutmayın, her maç yeni bir başlangıçtır. Her hamle yeni bir hikayenin parçasıdır. Korkmadan, cesurca ve inançla oynayın. Çünkü gerçek şampiyonluk sadece skorda değil, gösterdiğiniz ruh ve karakterde saklıdır. Şimdi konsantrasyonumuzu toplayalım. Takım ruhunu hissedelim ve Türkiye'nin en güçlüsü kimin olduğunu ispatlayalım.